Evet, bir sonraki günde devam ediyorum şu an. Bu wallride düzelttireceğim. Wallride bayağı hızımı kesiyor, ben de şu kısımlardan kestireceğim. Azıcık da burası daha hani çok ani bir U dönüş oluyor. Azıcık uzattıracağım bunu öte doğru. O kadar. Evet, hepinize merhaba. Sonraki günde devam edeyim. Şu kısımları okeyledim, hani tamamladım. Burası azıcık böyle üstten böyle gelecek buraya kadar. Hani burası şimdikinden daha yüksek olacak. Bura böyle gidecek zaten şu seviyede. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel oldu bence. Şu giriş ötekisi çok daha iyi oldu.
Ya o iki kuluçka falan oldu.
Şu kısımları yapmak kaldı. O oraya da küçük bir bu kısım yapmak yarım saat aldıysa ben karanlık olana kadar buraya kadar varmış olabilirim bence. Evet arkadaşlar böyle. <laughs> Burası azıcık daha zor olacak beni. Daha buradan buraya getiriyor, buradan buraya, buradan buraya, buradan ben şaşırıyorum. <laughs> Simetrisizlik olmuş olabilir. Yani mesela burası değerlemeyince şöyle kalınlaşıyor. O artık benim yapış şeklime giriyor. Doğru yapamayan gibime geliyor buraların bazı yerlerine ama ayrıntı sorun olmaz bence. Sonuçta işlevi önemli.
Böyle yere otururken küre kırdım. Güzel değil şey. Düzlemede sıkıntı yaratmayan gibi sıkıntı yaratırsa gidip alacağım yeni. Evet, hepinize merhaba. Bir sonraki günde devam ediyorum. Bugün yanımda kürek var. Evet, kürek. Yeni kürek aldım, almak zorundayım. Akşamki gördüğünüz gibi kırıldı. Şu an Bir sonraki günden devam edeyim. Şu an gördüğünüz gibi ben burçukları yaptım. Ses de oradan yankı yapıyor buraya geldiğimi. Buraları düzenledim. Şu an azıcık daha buraları ıslattırıp düzenleyeceğim. Çünkü buralar kuru, yapışmacık toprak. Üstlerini hazırladım. Burasını da böyle yaptım. Dün tabii çekmedim ben buralarını yaparken. Şu an evet şurasını böyle yaptım. Burası pump track'e bağlanan bir yer. Ben buraya toprak falan doldu. Duydum da düzenlediydim burası. Tabi böyle azıcık kalıncı olsun diye bir türlü incecik bir şeydi. Şu an düzledim. Buralar azıcık su atıp da üstünden unuttuydum. Buraları yapma, hani buralar böyle burçuklar böyle kalacak. Burasını sadece burasını hazırlayacağım. Bir de bu üstü. Ondan sonra tamam olacak. Burası da hazırladığını şu pump track'i uzlaştıracağım. Çünkü baktığına aslında burasını uzlaştırmam lazım birinci ama neyse. Buradan böyle baktığına yapış şekli hani böyle değil de böyle gidermiş gibi. Yamuk olmuş. Şu kısımlara toprak koyacağım. Şu kısımlardan kestireceğim belki. Belki sadece de toprak koyabilirim, belli olmaz. Bir de bu iniş hazır olacak. Başka görmüyorum. Bir iki gün buralardayım, ne yapayım. Keyifli burada.
Gördüğünüz gibi burası 5-10 dakikada hazır. Hepsi değil de. Sen burası 5-10 dakikada yaptım. Ya dediğim gibi yapacak bir yer kalmadı. Şimdi arkadaki yere geçeyim. Orasını bir iyi şekillendirelim. Evet, burasını yaptım. Ben çok azıcık genişletmem gibi yine bir türlü eskisinden bir farkı yok gibi. Şimdi sıra orada.